Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün 10 Mayıs Cuma. Dün güne iyi bir giriş yapamasa da özellikle öğleden sonra yukarı yönlü ataklarda bulunan Bitcoin, geçtiğimiz günlerin aksine kısmen de olsa yüz güldürdü. Aslında bir ileri bir geri seyri devam eden ana coin için kararsızlık döneminin sürdüğünü belirtmek yanlış olmayacaktır. Günün öne çıkan haberi Grayscale'dan geldi. Grayscale CEO'su Michael Sonnensheinin kısa bir süre önce yaptığı açıklamada şirketin dünyanın en büyük kurumsal Ethereum varlığını bir ETF'e dönüştürme konusunda kararlı olduğunu vurguladı. CEO ayrıca SEC'in yatırımcılar için doğru olanı yapacağına inandıklarını kaydederek konuyla ilgili iyimser olduğunu belirtti. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler GRT, FTM ve UMO oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise AVAX, DOT ve Link. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.